Arkadaşlarım, e, kıymanın içine ununu kattım. E, sanırım üç su bardağı, üç buçuk su bardağı kadar un katmışımdır. E, şimdi içine bir pakette evet kabartma tozu koyuyoruz arkadaşlar. Onu unutmayalım. Şimdi bunu e, kıymayla, soğanla birlikte, baharatıyla, işte yani karabiberiyle birlikte güzelce e, şöyle biraz sert bir hamur kıvamında, yani poğaçadan biraz daha sert olacak bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra bunu güzel güzel yuvarlayacağız. Silindir gibi silindir gibi böyle nohut kadar, fakat nohutun silindir şeklini düşünelim. Ben şimdi yaparken size zaten göstereceğim. Ondan sonra arkadaşlar bunları bol yağda kızartıyoruz. Bol ayçiçek yağında kızartıyoruz. Kenara alıyoruz. Ondan sonra e, bunları paketleyip paketleyip buzdolabınıza koyabilirsiniz. Her zaman elinizin altında olacak hazır bir öğün, e, lezzetli bir, e, güzel bir köfte tarzında bir şey. E, köfte demeyelim de mantı tarzında diyelim. Ondan sonra bunun içine pişireceğiniz zaman, yani yenmesi için e, tencerenizin içine bir, e, tere, bir kaşık tereyağında e, yarım, <clears throat> yani benim şu anda size üç kişilik bir tarif veriyorum ya da dört kişilik vereyim tarif. E, yarım kaşığı geçen şekilde salçayla domates salçasını kavuruyorsunuz. Üzerine bir litre su koyuyorsunuz. Suyu koyduktan sonra su kaynamaya başlayınca arkadaşlar e, dört kişilik e, tarifimi vereyim. bir buçuk kase e, çorba kasesi, küçük çorba kasesiyle bir buçuk kase bu yuvarlamadan koyuyorsunuz arkadaşlar, kızarmış yuvarlamadan. Ondan sonra onu da bir otuz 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 beş dakika haşlıyorsunuz. E, kaynamaya başladıktan sonra atıyorsunuz yuvarlamaları. Ondan sonra da bunları e, kaynayıp piştikten sonra servis tabağına alıyorsunuz. Üzerine az sarımsaklı e, kese yoğurdu ya da taze yoğurt döküyorsunuz. Onun üzerine yine e, tereyağında kızdırılmış e, toz biber döküyorsunuz yoğurdun üzerine de. Harika bir e, tek başına da bir yemek olabilir. Ama biz bunu daha çok burası bu Ege yöresinde, Aydın yöresinde düğünlerde yapılır. E, düğünlerde yapılır, bayramlarda yapılır. Birkaç çeşit yemeğin yanına konur bu. İşte e, diyelim ki işte pilavın, güvecin, kızartmanın yanına konur. E, mutlaka bu düğünlerimizde olmazsa olmazlarımızdır. E, güzel bir e, yemek çeşidi. Denemenizi tavsiye ederim. Ben şimdi bunu yaptıkça size göstereceğim arkadaşlar.